İrfan konusunda şimdi Arao'nun oyunu bu zaten. Hani orada ona baskı yapması, hatta İsmail Yüksek de zaman zaman bu pozisyonları bozan, ama İrfan'ın sanki fiziksel veya çabukluk konusundaki eksikleri yüzünden bunu yaşıyor.
Evet. Bozan diyelim.
Yani o mücadeleyi sürdürmek yerine anında bir faulle kestirip atıyor.
Yalnız bugün İrfan'ın ekstra bir görev verilmiş gibi daha böyle savunmaya yardım ve karşılayan pozisyondaymış gibi.
Ama yapamıyor işte.
Yani ama İrfan Can'ın oyun karakteri buna müsaade etmez. Bir İsmail Arao değil ki.
Tabii.
Yani zaten İsmail Arao'nun şu anda bu görevde olması nedeni öyle oldukları için. İrfan'dan böyle farklı bir şey istenince bu sonuçlar çıkıyor ortaya.
Evet. O zaman Ziya Arda mücadelesi var sırada. Notlarımızın arasında. Arda'nın faul beklediği bir pozisyon. Ziya önünde kalıyor Arda'nın. O sırada boynuna ya da çenesine bilemiyorum. Ben göremedim. Bir çarpma var mı?
Şuradan görebilirim.
Evet, yanağına gelmiş.
Ya bu şey dikkatsiz bir hareket. Yani bunu isteyerek kolumu ben açayım.
Hı hı.
Topa hakim olurken bu kolumu açayım, engelleyeyim, illegal kullanayım veya kafaya çıkarken bu kollarımı açıp illegal kullanayım diyerek yaptı değil. Koşarken bak zaten amacı yüzüne doğru bu illegal bir kullanım olsa daha açık gider. Bak aşağıdan gittiği için kol, hani sanki o gelmesin, yaklaşmasın dercesine bir hareket. Arda'nın da biraz daha böyle küçülerek o takibinden dolayı bir kaza bu.
Eğilmiş.
Bu sarı kartlık bir olay değil.
Peki hocam. 45+3'te İrfan Can Saiz ve maçın en önemli pozisyonlarından biri. Önce sarı kart gördü hakemden. Zaten faulü yaptıktan sonra bir elini kaldırır, özür diler vaziyeti vardı sanki.
Burada aslında hani şöyle bir şey var. Yani biraz egzajere edeceğim biraz şey. Yani hani Allah sana bir şans vermiş. İşte sarı kart elinden düşmüş. Ya bu sana bir işaret aslında. <laughs>
<laughs> Enteresan. O değil mi?
Yani öyle yok, yani sarı kart düşmüş elinden.
Hayır, Mete Kalkavan'ın da öyle işaretleri oldu ya.
Bu bir işaret diye düşünebilirdin. Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Pozisyon ciddi faullü oyun. Kırmızı kart.
Baldırına geliyor değil mi o taban?
Geliyor.
Evet.
Şimdi ciddi faullü oyunun kriterlerinin içerisinde bir, süratli geliyor. İki, futbolcunun sağlığına zarar verici bir unsur, bir şekil var mı? Var. Ayağının tabanı leg strike dediğimiz şekilde gelip temasta bulunuyor mu? Vuruyor mu? Üç, Şiddeti. Şimdi burada şunu söyleyeceğim. Bence kırmızı kart. Bir de şöyle bir şey var. Yani baktığımızda topu sağ ayağıyla Sivassporlu futbolcu vurduktan sonra sen sol taraftan gelip yani topun en uzak bölümünden gelip o hamleyi yapmanın ben mantığını anlamıyorum. Hani futbolcu topa havadan gelip sol ayağıyla vururken senin timing hatan bunu gerektirir. Hani kısmen bunu anlayabilirim. Ama o top adamın sağında. Sen solundan geliyorsun, görüyor musun? Yani ben bunu anlamıyorum. Şimdi yalnız burada şunu söyleyeceğim. Şimdi burada şöyle bir durum var. VAR ile çıkardı sarı kart. Kendisi öyle gördü. VAR ile arasında bir iletişim oldu. Şimdi bazı insanlar tabii ki diyebilir yani VAR'ın çağırması gerekiyor mu? Çünkü gördü. Kendisi sarı kartla değerlendirdi. Nereye varacağım? Atilla Karaoğlan'ın N'Koudou kafa attığında niye çağırdı dedik. Sende şiddet ölçer mi var dedik. Ama kabul gördü kamuoyu tarafından çağrılması. Çünkü sen eğer sorup N'Koudou kafa atıyor, adamın suratına geliyor. Bunları gördüm ama şiddeti bana göre sarı dedikten sonra çağıramazsın demiştim o gün. Çünkü dedim VAR'da bir şiddet ölçer yok dedim. Gitti Atilla Karaoğlan da bana göre hala sarı dedi. Gerçi ona bir şans daha verildi o gün. Yani o şansı değerlendiremedi gitti. Şimdi burada da ben aralarındaki iletişimde eğer şiddetten dolayı diğerlerinin bütün hepsi tutup şiddetten dolayı çağırdıysa ben çok doğru bulmuyorum. Ama mesela konuşmuşlardır. Ayağının tabanını geldiğini gördün mü? Yok, görmedim. Veyahut ayağının dikliğini gördün mü? Görmedim gibi feedback aldıysa var. Bu kriterler panelinde çağırıp göstermesi doğru. Çünkü görmediği bir şey. Ama Zorbay Küçük eğer derse ben ayağının tabanının net geldiğini gördüm. Ben ayağının dikliğini de gördüm. Leg strike dediğimiz bir şekilde geliyor. Sağlığa zarar verici. Ve şiddetini de gördüm deyip bütün kriterlere sahip olarak bu sarı kartı verdim diyorsa VAR neyi izletmek için çağırabilir o zaman?
Zaten bu saydıklarınızı görüp sarı veriyorsa zaten <laughs> hakemliği bırak.
Heh. Şimdi o zaman ben de şunu diyorum. Büyük bir ihtimalle burada Zorbay Küçük ya ayağının dikliğini o şey yani ayağı bükük dediyse mesela Ben dedi İrfan Can'ın ayağının bükük geldiğini gördüm dedi. Bir kere kriter birbirini tutmadığı için VAR'ın çağırıp hayır. Bu kriterler ciddi faul oyunun arasındaki kriterlerde ayağı dik olma koşuluyla birlikte gel yanlış görmüşsün diyerek mesela sen bunu doğru, bu kabul.
Artı bir şey daha ekleyeceğim izninizle. Tabii seyircilerimize biz görüntü olarak veremiyoruz ama genel açıda pilot kamerada İrfan Can hareketi yaparken Zorbay Küçük burada. Yani doğrusal olarak tam arkasında.
Yani net
O dizin kırıklığını falan görme ihtimali yok oldu.
yok yani diz zaten kırık değil. Yani diz kırık görebilir.
Evet.
Yani dolayısıyla ben şunu söylüyorum. Şiddet olayının haricinde Zorbay Küçük zaten koşu anında ve yan bakıyor olaya. Farkında mısın?
Evet, evet.
Bak tam böyle bak benim oraya baktığım gibi böyle cepheden bakmıyor.
O bile beklemiyor böyle bir... Dediğiniz gibi.
Şöyle mesela oraya şöyle bakarak koşuyor.
Hocam ya siz daha başında söyleyeceğim. Bu kadar anlamsız bir müdahale burada kimsenin aklına gelmiyor.
Bekleme ama şey bak biraz önce ilk program başında beklemeyeni beklemek.
Evet.
Her hakemin maç öncesinde ilk yazacağı cümledir.
Görün.
Bekleme. Bir maçta olmaz deme abi bir şey için.
99 maçı olmaz, 100. de olur seni bitirir.
Olur, olmaz deme. O beklemeyeni beklemeyi ilk cümleye yazarsan her maçını bir önceki maça bağlı kalmadan refresh bir halde tekrar yönetmeni sağlayacak ilk cümledir o. Dolayısıyla bu pozisyonda da büyük bir ihtimalle net göremediği için pozisyonun kendisini ve bu iletişim neticesinde VAR'ın çağırması doğru. Özet ciddi faullü oyundan İrfan Can'ın kırmızı kart görmesi doğru.
Peki konudan bağımsız olarak bir şey söylemek istiyorum. Katılacak mısınız bilmiyorum. Ya İrfan Can Başakşehir'le yaşanan şampiyonluk, arkasından başta Sevilla olmak üzere önemli Avrupa kulüplerinin radarına girmesi, olaylı bir transfer dönemi, hakikaten milli takım için ki son Avrupa Şampiyonası'nda katıldığımız, iştirak ettiğimiz şampiyonada golümüzü ceza sahası dışından atan, tek golümüzü atan oyuncu. Yani ama buna rağmen Fenerbahçe'de geçirdiği sürede evet çok önemli maçları var. Bir tane Avrupa Kupası'nda attı. Muazzam güzel gol var ama yani İrfan Can neredeyse hala orada, belki daha aşağıda.
Aşağıya.
Yani bizim onun gelmesini beklediğimiz yere Fenerbahçe formasıyla veya milli takım formasıyla maalesef gelemedi.
Şimdi futbolda, futbolcunun nazarında, hakem nazarında da baktığınızda performans grafik anlamında da devamlı yukarı çıkmaz. Bunun düşüşü olacak, durağan hali olacak. Ama İrfan Can'da hiçbir durağanlık yaşamadan bir üçgen yapar gibi bir çıkışı ve inişi itibariyle. Tabii bunun nedenlerine Saha içi, saha dışı burayı bilemeyiz. Fakat mental anlamda şunu çok iyi anlayabiliyorum. Taraftarın bir ara İrfan Can'la veya işte hala devam eden bir aralarında iletişimsizlik diyeyim ben ona. Yani var.
Bir kopukluk diye.
Protestosu. Yani şimdi kolay bir şey değil. Sen performansın teknik anlamda ne kadar has seviyede olsa da bir oyuna girerken daha adımını atar atmaz bir kişinin ıslıklanması ve protestosu otomatikman o psikoloji, o mental yapı, sen ne yapmak istersen iste, nasıl hazırlansan hazırlan, seni belli bir şekilde down eder.
Islıklanıyorsun.
Şimdi İrfan Can çeşitli maçlarda bunları da yaşadı. Belki kendi beklentilerini devam ilk 11'de başlama beklentileri de karşılanmamış olabilir. İlk 11'de bulunmaması, yedeklerde kalması. Bunlar bu sürecin içerisinde İrfan Can'ı olumsuz etkileyen unsurlar mümkün, olması mümkün. Kendisinin de muhakkak buna, bu düşüş sırasında mental anlamda, psikolojik anlamda bu düşüşü hızlandıracak, yapması gerekenleri yapmayarak katkı sağlayan bir düşüşe durumları vardır. Ama kalite anlamında baktığınızda milli takım Fenerbahçe adına, oyunu adına bu düşüş varsa bir çıkışı da olacaktır. Nasıl bir çıkışı düşüş oldu İrfan Can için?
Aslında bu yorumunuz esnasında şunu düşündüm hocam.
Bunu
Dediğiniz gibi hatta birkaç hafta önce o yaşanan gerginlik zirve yapmıştı ve ilk 11 çıkartmamıştı Kadıköy'de onu korumak için. Belki bu hani ben sert takım için oynuyorum düşüncesi maalesef tezahürde takıma zarar veriyor. Yani bazen Mert Hakan'da da bunu görüyoruz.
olabilir. Oluyor tabii.
O aşırılık hem kendi oyununa hem takım oyununa zarar verebiliyor.
Hani çok klişe bir laf ama her şeyin fazlası aşırısı zarar.
Yani bugün Vinnie Jones gibiydi sahada. Yani o da adam kovalayıp en sonunda ya İrfan Can
İrfan Can. Tamam onu diyorum yani öyle bir farklı bir görev edinmiş ki belki de o farklı görevi hani ye verilmiş ye üstlendi.
evet. Biraz da dediğiniz psikolojiyle bunu yaşadı.
Yani üstlendi. Kontrolsüz şeylerin yapması, hani güzel bir reklam vardı, çok sevdim yani. Kontrolsüz güç güç değildir.
Güç değildi. Evet. Bir slogan.
Yani bu minvalde baktığımızda o gücü kullanırken kontrolsüzlük başınıza zarar getirebilir.
Evet.